Ampul adaleti sayesinde Atlantik'i geçen ilk Türk ben oldum. Atlantik Okyanusu'nu efendim. Şöyle oldu olay. Kırgızistan'dayım o dönem. Kırgızistan'dan yüzerek efendim, Orta Asya'dan yüzerek New York'a çıktım. Yani işte sormayın nasıl olduğunu, bir şekilde oldu. Bakın şu an bu görüntülerde delildir. Bakırköy 19 Asliye Ceza Mahkemesi benim Amerika'ya yasal olmayan yollarla gittiğimi tespit ettiğini söyledi. Kamboçya uçağından indiğim esnada oldu bu olay. Kamboçya'da Türk konsolosunun bana geçici pasaport vermesinden sonra oldu bu olay ve beni 33 ay Silivri'de zorla tuttular, esir ettiler. Olay şöyle, bir hesap açılıyor İstanbul'da. Bursa İl Emniyet Müdürlüğü IP adresini tespit ediyor. Sonra bu IP adresi Amerika'da çıkıyor. Fakat ben Türk pasaportumla o esnada Kırgızistan'dayım efendim. Pasaportuma da el koyuluyor ve Kırgızistan'da olduğum pasaportumdan belli zaten, vizemden, ama yok. Bakırköy 19 Asliye Ceza Mahkemesi'nin hakimi hakkımda kırmızı bülten çıkartmasına rağmen, Kamboçyalı yetkililerle iletişim kurmasına rağmen, yani benim orada olduğumu biliyor olmasına rağmen sen yasal olmayan yollardan Amerika'ya gitmişsin dedi. Ya bunlar bu senaryoları nasıl yazıyorlar? Ya bunlara gerek yok aslında kardeşim. Sen muhalifsin deyip içeri atsaydı ben kendim giderdim zaten. Yani gerek yok böyle şeylere.